Senenin başından beri her maç, her kötü oynadığımız maç söylediğim şey gerçekleşti arkadaşlar. Galatasaray kötü oyunu devam ettirdi ve sonunda bir rezillik yaşandı. Galatasaray dün AZ Alkmaar'a 4-1 kaybetti. Aslında dün Galatasaray izlerken resmen acı çektik. Yani işkence gibi maç izledik. Kırmızı karta kadar bir giderimiz vardı en azından. Bir umudumuz vardı. 2-1'di çünkü durum. Ama Kaan Ayhan yani çok amatör bir kırmızı kart ya. Çok amatör bir kırmızı kart. Yani sen tamam bu adamlara böyle müdahale yapan birisin. Ama yapamadığın zaman sarı ediyorsun yani. Sarı yiyeceğin garanti yapamazsan müdahaleye. Yaparsan ha topu kurtaracağın garanti pozisyona giriyorsun. Sarı kartın varken bu riski almak doğru mu? Ki Sparta Prag maçında da bunu anlaman lazımdı ki senin. Doğru değil tabii ki. Onun dışında diğer futbolculara da resmen yazıklar olsun diyorum. Bakın hiçbir şey demiyorum. O kadar kötü bir oyun oynadılar ki. Yani bazen taktik olmasa bile takımı kurtarıyoruz, tamam mı? Bir maç Yunus, bir maç Barış, bir maç Mertens, bir maç Osimhen, bir maç X, bir maç Y. Sıkıntı değil şu an. Ama maçı kurtaramadığımız zaman sizdeki o isteksizlik var ya, bu taraftarı bitiren o, bu taraftarı sinirli yapan o zaten. Bu taraftarı sinirlendiren de o zaten. Bir tek Abdülkerim Bardakçı diyorum. Helal olsun sana Abdülkerim Bardakçı. Bir tek sana diyorum helal olsun. Başka da hiçbir şey demiyorum ben. Başka da hiç kimse böyle ekstradan bir şey demiyorum. Rezilsiniz, bir rezalet oyunu ortaya koydunuz dün. Üstünüzdeki formanın hakkını dün vermediniz siz. Gel gelelim Okan Hoca. Hocam, sen üçlü stoper oynayacaksan neden Berkan'ı oynatıyorsun? Berkan'ı çok mu oynatmak istiyorsun? Orta sahada oynat ya. Orta sahada oynat. Kaan Ayhan'ı stopere çek ya. Bu adam stoper olarak geldi. Hatırla şunu ya. Defansif orta saha olarak geldi. Stoper özelliği var bu adamın ya. Berkan'ı savunmada mı oynatmak istiyorsun? Aç ya, dörtlü yap, dörtlü. Gözünü seveyim dörtlü yap ya. İlla Berkan'ı bek oynatacaksan gel artık sağ beke yap. Berkan'ı sol beke koy. Dörtlü oyna garanti yap ya. Muslera'nın dediği gibi her taraftan atak yer mi bir takım? Her taraftan atak yer mi bir takım ya? Zaten eğer bir takımda üçlü çıkılacaksa Berkan'ın işi yok ya. Abdülkerim, Cuesta, Metehan çıkacaksan üçlü çıkacaksan ya. Ne işin var Berkan'la? Sal şu Berkan'ı ya. Adamın babası olsa bu kadar şans vermez ya. Hocam sen değişikliklerde Mertens çıkardın ya. Sen değişikliklerde Mertens çıkardın. Metehan'ı savunma yapması gereken adamı kaçıncı dakikada oyuna koydun ya. Atakta hiç kimse yokken, bakın atakta hareketlilik yokken Yusuf Demir'i kaç dakika sonra koydun ya. Sen bunları görmüyorsan yapma ya. Ya şu zamana kadar niye bize çektiriyorsun bunları? Okanburuk geç kalırsa yanına birkaç tane antrenör getirin yanına. Adamı kovun demiyorum ki. Ya kendine gelsin ya da birkaç tane Avrupa'dan adam getirin ya yanına. Bu kadar zor mu? Bir yanım diyor ki bu takımdan bir cacık olmaz.
Öbür yanım diyor ki sonraki maç iç sahada ve top yuvarlak. 3 eksi birden geri geliyor diyor. Ben tabii ki ikinci tarafı seçiyorum. Öyle bir insanım. Maalesef. Muslera'ya yapılan şop son olarak söyleyelim. Yazıklar olsun. Siz bu takımın kaptanına bunu yapıyorsanız Muslera'nın yediği dün hatalı gol sayısı 1. Tamam mı? Onda da offside'ı bozanlar var. Başka mevzu. Photoshop yaparak Muslera'yı suçluyorsunuz. Yapmayın. Çok yazık olur, yapmayın. Siz bu adamı buradan kavgalı gönderemezsiniz. Benden bu kadar. Görüşlerinizi bekliyorum. Bu podcast çok istendi. Bu like'larınızı bekliyorum artık. Hoşçakalın. Yorumlarınız sizden gelsin. Bay bay.